Herkese yeniden merhaba. Ben Kuşadası RE/MAX Pasha'dan gayrimenkul danışmanı Seher Arslanboğa. Bugün Kuşadası Marina bölgesindeyiz. Ee, buradaki evimiz yüz otuz beş metrekare net, yüz elli metrekare brüt kullanım alanına sahip. Ayrıca yaklaşık yüz metrekarede bahçe kullanımı bulunmakta. Toplu ulaşıma yakın, marinaya yakın, alışveriş merkezlerine yakın bir bölgedeyiz. Hem sessiz, şehir merkezinden uzak hem de tam şehrin göbeğinde sayılırız. Marinaya yaklaşık yürüme mesafesi üç yüz üç yüz elli metre civarında. Bakımlı bir ev. Bu evi görmeye hazır mıyız? Haydi hep beraber gezelim o zaman.